Ya aşkım ya, şuradan bir taksiye binelim mi?
Hayatım ne gerek var? İki adımlık yol, şuradan gideriz.
İki adım mı? Beşiktaş'tan Sarıyer'e.
Evet.
Ya oğlum kazık kadar adam oldun. Ne eğleniyorsun burada? Hadi gel gidelim gel.
Ne oluyor lan? Bu halin ne?
Aa, oğlum bir kamyon dolusu adam geldi lan.
Bir kamyon?
on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım.
Aa, hamur mu yoğuruyorsun?
Evet.
Bakayım şunun kıvamına. Bu ne ya? Hiç olmamış bu. Hamur dediğin şöyle kulak memesi kıvamında olur.
Kulak memesi kıvamı ne ya?
Kulak memesi kıvamındayım.
Heh. Sabahtan karga bokunu yemeden çıkarız artık.
Anne buna kaç kaşık tuz atıyorduk? Göz kararı. Ne kadar yani göz kararı? Tamam anne tamam.
Çobanlar koyunlara tuz yalatırlar. Tuza ihtiyacımız vardır.
Bak kanka, sabah koydum lan bunu, insaf insaf. Lan üç kuruşluk şey.
Hocam bu Gönülbağ Sokak neredeydi?
Gönülbağ Sokak. Abi ebesinin nikahında o ya.
Oo, tamam.
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Ellerine sağlık anne. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun annem. Ay bir gıdım şey bırakmışsın tabakta. Hepsi bitecek bunun.
Sibel Hanım saat kaç? İzlanda'dan mı geliyorsun? Bu işler nasıl bitecek? Bir daha olmasın.
Üç yumurta, bir bardak süt, aldığı kadar un.
Aldığı kadar un ne ya? Neyi ne kadar alacak? Ne alıyorsa yani. Aldığı kadar unu koyacağız artık bakalım.
Bu ne ya? Kıç kadar yer bırakmışsınız.
Kıç kadar. Kıç kadar.
Kıç kadar.